Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Size kelepir bir villa tanıtmaya geldim. Çok güzel bir villa. Hava da çok güzel. Ev de çok güzel. Evde herhangi bir masraf yok. Dış cephede bir boya masrafınız var. Bitişik nizam. Müstakil girişli, müstakil bahçeli, geniş balkonlara sahip harika bir villa. Fiyatımız ne? 3+1. Ayrı mutfaklı olması çok büyük bir avantaj. Bunun da altını çizerek söylüyorum. 5 milyon 300 bin TL. Fiyat düştü arkadaşlar. 6 milyon 300'dü. 5 milyon 300 bin TL'ye düştü. Gayet de güzel bir villa. Girişte böyle bir kapatmışlar. Güzel de olmuş. İstenirse burayı tamamen kapatıp işte depo tarzı da kullanabilirsiniz. Ya da bir masa sandalye de atabilirsiniz. Bahçe alanının yarısı bize ait. Şuradan itibaren bize ait bir bahçe alanımız var. İstenirse burası da tamamen duvar örülerek kapatılabilir. Arkada da güzel bir bahçe alanımız var. Ev gerçekten kelepir. Bu fiyatlara daire alacağınıza villa alın. Bahçeniz olsun. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Burası arkadaşlar en yakın sahile. Zaten Didim'in 3 tarafı deniz olduğu için en yakın sahile 3-4 kilometrelik uzaklıkta. Liman yoluna çok yakın konumdayız. Marketlere, restoranlara da çok yakın konumdayız. Evin giriş kısmı burada. Birazdan bakacağız. Fransız balkonlar var. Geniş bir teras var. Geniş balkonlar var ki balkonlar kapatılabilir istenirse. Bu meyve ağaçları tamamen bizim bahçede. Zeytinimiz var, kayısımız var, nar ağacımız var. Her şeyimiz mevcut. Bu şekilde de arka bahçe devam ediyor. İstenirse şurası da mesela kapatılıp depo olarak kullanılabilir. Meyve ağaçları gerçekten çok güzel. Bak burada zeytinimiz de var, narımız var. Nar berekettir. Ev gerçekten güzel arkadaşlar. Bu fiyatlara bulunabilecek en mantıklı villayı gezeceğiz. Hani hep böyle lüks villalar geziyoruz, işte milyonluk yerler geziyoruz, 20 milyon, 30 milyonluk yerler tanıtıyoruz. Uygun fiyatlı yer isteyenler de oluyor. Biz genelde arkadaşlar fiyat kelepir olması lazım ya da çok uygun olması lazım ki böyle bir evi tanıtalım. Gerçekten burası da çok uygun fiyata. Çünkü çevrede 8,5-9 bandında, 7,5 bandında başlayan fiyatlar var. Burası gerçekten bu fiyata kaçırılmayacak bir yer. Çok da laf uzatmayalım. Bir galoş giyelim, içeriye geçelim. Ayrı mutfaklı, eşyalı bir villa izleyeceksiniz. Eşyalar kişiye göre değişebilir. Kullanıp kullanmamak size bağlı. Ama eşyalı, ayrı mutfaklı 3+1 harika bir villa gezeceğiz. Balkonlar çok geniş. İstenirse balkonlar da kapatılabilir. Dediğim gibi Hisar Mahallesi'ndeyiz. Farklı bir sorunuz varsa videonun sonunda yorum kısmına yazabilirsiniz ya da arayabilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, sıra içeride. Güzel bir villa dedim. Gerçekten uygun fiyat. Bu fiyatlar artık yer bulmak imkansız. Daire parasına sahip olabileceğiniz bir villa. Şimdi girişte güzel bir antre var. Hemen şurada bir lavabo var. Bir gösterelim mi? Evin içinde abimiz yaşıyordu. Tek başına yaşıyordu. Bir rica ettik. Dışarıya çıktı. Çekimi yapacağız. Hızlıca yapacağız. Sağ tarafta mutfak kısmı, sol tarafta da salon kısmımız var. Ayrı mutfak olması büyük bir avantaj. Bu fiyata gerçekten bulunabilecek en iyi villalardan bir tanesi. Evin içerisinde hiçbir masraf yok. Dış cephede de bir boya yapılırsa çok daha güzel olacak. Eşyalarıyla satılık. Gayet geniş güzel bir salonumuz var. Sıfır villalar şu anda 8 milyon 9 milyon bandında satılırken bu bölgede ben size Güzel bir fırsat sunuyorum. Şöyle bir balkonumuz var. Balkonlar çok geniş. Arkada da mutfak kısmında da böyle bir balkon var. Ön taraftaki bahçeler de yine bizim kullanımımıza ait. Zaten ön taraftan göstermiştik. Geniş bir salona sahipsiniz. Güzel, kullanışlı bir ev. Evin içerisinde herhangi bir masraf şu an gözükmüyor. Geldik mutfak kısmına. Ayrı mutfak olması gerçekten büyük bir avantaj. Buraya bir yemek masası yerleştirilmiş. Mutfağın kapısını sökmüşler. İstenirse tekrar takılabilir. Güzel bir tezgahımız var. Tezgah üstünde ve altında da beyaz dolapları görüyorsunuz. Bence şu an herhangi bir masraf yok bunlarda da. Rahatlıkla kullanılabilecek ürünler. Siemens marka buzdolabımız, çamaşır makinemiz, bulaşık makinemiz burada. Çamaşır makinesi değil, özür dilerim. Bulaşık makinemiz burada. Arka tarafta yine bir balkonumuz var. Çay da hazır. Şöyle yapalım da taşmasın. Gayet güzel bir ev geziyoruz. Bu fiyatlara gerçekten kelepir. Artık bu fiyatlara yer bulmak çok zor. Daire mi alayım, villa mı alayım diye düşünmenizi istemiyorum. Hemen gelin bu villayı alın. Daire gibi bir ihtiyacınız varsa, daire almayı planlıyorsanız size daire parasına villa sunumu yapıyorum. Şimdi orta katlı iki tane odamız var. Bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. İlk önce arkamdaki odaya bakacağız. Sonra banyo lavabo, sonrasında da büyük odaya bakacağız. Burada da yine balkon var. Her yerde balkon var. Arka balkona çıkamıyoruz ama şöyle bir gösterelim yine de. Kısaca bir gösterelim. Mutfağın balkonu da bu kadar genişti. Çamaşır makinesini buraya koymuşlar. İstenirse burası tamamen kapatılıp çamaşır odası gibi de değerlendirilebilir. Güzel olur. Artı burada bir tane yatağımız var. Yine Fransız tarzı bir balkon yapılmış. Bütün pencerelerde de demir doğrama var. Güvenlik açısından demir doğrama yapmışlar. Yatak böyle gelecek. Dolabın yeri zaten orada. Daha şık eşyalarla çok daha güzel bir görünüm elde edilebilir. Burada da banyo lavabomuz var. Kapının arkasında lavabo kısmı duşakabin boydan boya yapılmış. Güzel bir duşakabin. Değil mi? Hep alıştık sıfır evler çekmeye. Böyle bir ev izleyince biraz anlatınca garip oldu. Çünkü duşakabinin içerisinde sandalye var. Ayakta durmamak için sandalye yerleştirmişler. Vitra'nın da gömme rezervuarı mevcut. Hemen şöyle geniş bir odaya geçelim. Gerçekten dev gibi bir oda burası. Çok geniş bir oda. İstediğiniz gibi bütün eşyaları da yerleştirebilirsiniz. Şöyle bir dönüp gösterelim hatta. Burada bir niş yapılmış ama şöyle bir dolap buraya da yapılabilir. Karşılıklı iki dolap da bırakılabilir. Yatağımız burada çift kişilik bir yatak ve geçiş alanı oldukça fazla olduğu için yatak bile küçücük kalmış. Kocaman bir odaya sahipsiniz. Sadece şu kapıda bir deforme var arkadaşlar. Hafif bir kırılmış bu kapı. Bu kapıyı değiştirebilirsiniz. Yine bakalım dip köşelere çünkü oturulmuş eski bir ev. İkinci el evlerde genelde arkadaşlar yağmurdan sonra bir dikkat edin. Eğer yeni boyanmışsa dikkat edin. Alırken dikkat etmeniz gerekenlerden bir tanesi boyanmış bir ev almamak. Bir yağmur görsün ev. Burada bakın hiçbir problem, sıkıntı yok. Şu balkona bir bakar mısın?
Balkonun genişliğine bir bak. Muhteşem bir balkon var. Her katta böyle geniş balkonlara sahip olacaksınız. Böyle geniş balkonların avantajından bir tanesi de kapatıp istenirse kış bahçesi gibi de değerlendirebiliyor olmanız. Çünkü masa sandalye sığdırabiliyorsunuz. Her şeyden önemli. Hatta bir oturma grubu dahi yerleştirebilirsiniz. Geldik en üst kata. Burada da bir odamız, terasımız artı genel kullanım banyo lavabomuz var. Hemen çıkar çıkmaz böyle kapının arka tarafında yine lavabo ve klozet kısmımız var. Burada da duşakabin var. Gayet güzel. Çok da detaylı gösteremiyorum. Çünkü ev yaşanılıyor şu an. Abim satmak için gelmiş aslında, sürekli oturmuyor burada. Böyle bir odamız da burada mevcut. Geniş güzel bir oda. Buraya da yatak dolap rahatlıkla sığdırılır. Hatta tekli yatağın üstüne 3 tane yatak yerleştirmişler buraya. Çift kişilik bir yatak artı dolap. Boydan boya bir dolap burada çok da güzel olacaktır. Çıkalım. Terası da gösterelim. Böyle de bir terasımız var. Tabi buranın da üstü kapatılabilir istenirse. Bitişik nizam. İki tane villadan oluşuyor arkadaşlar. Böyle baktığımızda denizi de görebiliyorsunuz. Aslında normal bir günde puslu olmayan bir havada gelsek denizi de buradan net bir şekilde görebiliriz. Çatıda zaten güneş enerjisi takılı. Ev gayet güzel, kullanışlı bir ev. Dediğim gibi ufak tefek eksikler yapıldığında çok daha güzel olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.